Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Tom Jerry Moon projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Tom Jerry Moon bir token projesi arkadaşlar. Bir meme token olduğunu da belirtebiliriz sizlere. Bu kısımda gördüğünüz gibi kontrat adresleri bulunuyor ve PinkSale üzerinde satışa başladılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PinkSale üzerinde altı yüz B N B'lik bir satış kısmı oluşturdular ve bir gün sonra bu satışları tamamıyla başlamış olacak. Buradan, e, kendi kaydınızı vesaire gerçekleştirebilirsiniz. Zaten yakındaki projelerde de bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yine projeyle alakalı tüm bilgiler burada yer alıyor. Presale kısmında satılacak token adetleri ve total supply'ları da bir milyar olarak bizlere verilmiş. Yine arkadaşlar kendi kontrat adreslerini kullanın kesinlikle. Yani token adresiyle presale adresi farklı. Bunu da, e, kesinlikle unutmayın. Gördüğünüz gibi yine diğer detaylar da bizlere veriliyor. Listeleme kısımları PancakeSwap üzerinde yapılacakmış. Ve yine presale başlangıç tarihi ayın otuz biri yani yarın ve bitiş tarihi ise beş gün sonra arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yine affiliate programda bulunuyor. Dileyenler bunları da kullanabilir. Gördüğünüz gibi PinkSale satış kısmı bu şekilde bizlere veriliyor. Tekrardan web sitelerine geldiğimizde burada tax ücretinin yüzde sıfır olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yine burada I C O satışlarının tarihini bizlere veriyorlar. Yarın başlayacağını zaten belirtmiştik sizlere. Ve ödemeler B N B olarak yapılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir milyar toplam arzı bulunuyor. Bir meme token. O yüzden e, riskleri bulunuyor tabii ki de. E, bu riskleri de göz önünde bulundurun arkadaşlar. Roadmap'lerine baktığımızda private sale kısmı geçildi zaten. E, şu anda PinkSale kısmındalar ve sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Pancake listelemeleri olacak. Ayın beşinde, Eylül'ün beşinde bu listelemeyi gerçekleştireceklermiş. Ek olarak, e, bir gaming platform launch'u yapacaklarını bizlere belirtiyorlar ve ileriki aşamalarda Play to Earn oyunu oluşturacaklarmış. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi partnerleri ve audit onayları bulunuyor. Audit kısmına baktığımızda Consult üzerinden audit onayından da geçtiklerini bizlere belirtiyorlar. Düşük risk olarak burada sıralamalarını yapmışlar arkadaşlar. Twitter'larına geldiğimizde ise Twitter'larında da aktif bir şekilde paylaşım yapıyorlar ve burada çekilişler de düzenliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela yedi Temmuz'da yüz dolarlık bir çekiliş düzenlemişler. O yüzden Twitter'larını da kesinlikle takipte kalın ve buradan bedava bir şekilde bu çekilişlerden gelirler elde edebilirsiniz. Telegram'larında beş bin beş yüz üyeleri var arkadaşlar ve aktif bir Telegram'larının da bulunduğunu belirtelim sizlere. Telegram'larına da katılın ve buradaki etkinliklerden de ilk siz haberdar olun. Yine arkadaşlar bir milyar tokenları olduğunu belirtmiştik sizlere. Bunun yüzde yirmisi private sale için ayrılmış. Yine yüzde onu PinkSale için ayrılan bir kısım ve yüzde on beşi ise marketing için ayrılmış. B S C ağında olacak bir meme token projesi olacak. Yani B S C ağında olduğu için zaten Ethereum'da olduğu gibi yüksek fee ücretleri yok arkadaşlar. Zaten yüzde sıfır tax ücreti bulunuyor projenin. O yüzden bu açıdan da herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. PancakeSwap üzerinde zaten listelemeleri de gerçekleşecek. Yine CoinMarketCap, CoinGecko listelemeleri de olacak arkadaşlar. İleriki aşamalarda dediğimiz gibi oyun kısmını da oluşturacaklar. Bu kısmı da e, sabırsızlıkla bekliyoruz. Projenin alım kısmı yarın açılacak arkadaşlar. E, PinkSale üzerinden bu alımı gerçekleştirebileceksiniz. Maksimum alımda herhangi bir sınır bulunmuyor. Yine affiliate programına dediğimiz gibi katılabilirsiniz. Maksimum alımda dört B N B'lik bir sınır var arkadaşlar. Yani maksimum bin dolara yakın bir miktarda alabiliyorsunuz token'ı. Yine minimum alım miktarı ise sıfır nokta iki B N B arkadaşlar. Gerçekten e, uygun miktarlara da alabiliyorsunuz. Sizler için zaten referans linkimi de aşağıya ekleyeceğim ve e, bu kısımdan alım yapabilirsiniz. Dileyenler buradan alımlarını gerçekleştirebilir. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim arkadaşlar. Bu şu anda bir meme token. O yüzden şu aşamada nereye gidecek bunu bilemeyiz. Çok yüksek X'ler de yapabilir. Beklentinin aşağısında da kalabilir. Fakat ileriki aşamalarda e, Play to Earn oyunu oluşturacaklarını belirtiyorlar. Yine birçok e, pazarlama stratejisi belirlediklerini belirtiyorlar. Eğer bunları gerçekleştirirse güzel yol alabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada zaten sosyal medya detayları vesaire, bunların hepsini de kendiniz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine burada initial market cap'inin dokuz milyon dolardan fazla olacağını bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Yani token'ın tüm detaylarını buradan görebilirsiniz. PinkSale üzerinden alımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Zaten burada alım rehberi var. E, Trust Wallet ya da MetaMask üzerinden bunu yapabiliyorsunuz. Minimum yirmi beş dolarlık bir alım gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgilendirmesini yapalım sizlere. Yani genel anlamda sizlere aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde arkadaşlar. PinkSale üzerinden alım yapılacak. PancakeSwap'te bir listeleme gerçekleşecek. Zaten sitelerinde direkt e, token alıma girdiğinizde sizi PinkSale üzerine yönlendiriyor. O yüzden bu konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. PinkSale üzerinde minimum sıfır nokta iki B N B ile alım yapabiliyorsunuz ve bir gün sonra bu alım kısmı başlayacak arkadaşlar. Genel anlamda aktarabileceğim detaylar bu şekilde. Tekrardan projenin bir meme token olduğunu belirtelim arkadaşlar. O yüzden her projede olduğu gibi bu, bu projede de riskler bulunuyor. Fakat tabii ki güzel kazançlar da olabiliyor. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.